Daha demin yaptığımız su challenge'ından sonra ben Eren'e dedim ki sen 4, 4, 4 ya da 4'ü geç, ben de bir tane acı biber yiyeceğim dedim. Geçtim, az sonra da Eren yiyecek. Şimdi yiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. O kadar da acı değilmiş. Acı değilmiş.
Niye bağırdın o zaman?
Bir yandan sonra ilk başta biraz acı oluyor, sonra bir geçiyor ya. Siz de yiyebilirsiniz, normal. Hadi görüşürüz. Abone olup beğenmeyi unutmayın.